Buraya yanaştırıyor onlar. Nereden Buraya yanaştırıyor. Oo, burada üç tane de
Cins mi bunun ya?
Abi Mustafa da cins değil. Bunlar ama benden korkup aşağı atlarlardı, daha da geçti.
Atlar seni korkma. Sen yaşıyor mu sen ne? Yok. He? Ya var vuracağım ikisini. Geleyim mi?
Balkon kapısı açık değil. Fuat abi, şey Ali hocam. Bir polisi çağıralım da biz eve girelim ya.
Abi aşağıdan yukarı kaldıramıyor.
Çok sert sıkışmış. Hayvana zarar verir böyle. Abi polis gelsin iki dakikada biz eve girelim.
Abi içeri girmesin diye. Sen oradan gir. Sen gir abi bana bak. Abi sen o geliyor çünkü.
Onun adı neydi? Onun adı ne?
Hayvanlar aç, hayvanlar öldü.
Ee?
Abi ben geleyim merdivenden aşağı ineyim. Siz kaçmam buradan.
Onları almıyorsunuz mu?
Abi sen sağlam abi ya.
Abi ben şuradan aşağı ineyim.
Sen gel abi. Suyu geliyor.
Hocam koy istiyorsan kalp masajı yapalım.
Bir şey verecek misin? Nefes de versene.
Bak burada bağırıyor.
İki tane daha kedi var orada. Asıl onlardan yanası.
Yok geliyor mu şey Yusuf?
Selim sıcak gibi aldım.
O da sıkışmasın kapatsaydın bari de.
Su falan var mı ya? Bir su falan versene ya.
<laughs> Biz de uğraşmayalım.
Şu an doğru yere yapıyor muyuz acaba ya?
Şu tarafta olması lazım.
Bayağı uzun kalmış bu ya.
Evet hocam. Ya ölüm katılığı oluşmuş.
Aynen.
Öyle değil.
Işık var mı? Gözüne ışık tutsana.
Yok ya, çok olmuş oraya ya.
Yok ya, gitmiş o.
Yok yok.
Tamam tamam. Tamam tamam.
Kalbinde herhangi bir atma yok değil mi?
Yusuf.
Yok hocam, atma yok.
Nefes de yok.
Yok, bu uzun kalmış zaten.
Yok yok ya.
O numarayı al o şey Suat Yusuf'a ver de o numarayı. Adam ev sahibinin numarasını al.
Tamam.
Sen Yusuf'a doğru bak, adres şurada bak. Anadolu Orhan Gazi Mahallesi dört yüz otuz beşinci sokak.
Kaç numara?
No kaç?
Ya adam arar sorar zaten.
on beş ya normalde insanlarda kırk beş dakika devam ediyor.
He, adam ara ha, adam ara o numarayı Suat'a Suat.
on beşe iki.
O numarayı ver Yusuf'a ver ya.
Kalbinde atma.
Kalbinde atma yok hocam.
Burada hala ama sıcak hala ya.
Sende var, sende var, devam.
İşte ben de onu diyorum ya, damarın sıcaklığı da olabilir.
Aradı mı? Bir, bir saniye bir kalbinde atma var mı?
Yok hocam maalesef. Ya zaten ölüm katılığı oluşmuş bak.
Şu tarafta var.
Yok, ben götürdüm ama orada.
altı, altmış dokuz, on dokuz, seksen sekiz.
Ben stetoskopu yukarıda götürsem mi?
Nefes de yok. Yok maalesef ya bu hayvan. O da ağzından yaralanmış zaten, ağzından da yaralanmış.
Boğulmuş o, boğulmuş.
Boynu da kırılmış gibi sanki.
Boğulmuş o.
Yok ya, hiçbir şey yok.
Yapacak bir şey yok. Ya devam ediyor. Ya zaten ölüm katılığı oluşmuş ya bak.
Boynunda kırık mı var bunun? Sanki yamuk gibi.
Şey yok, kafası öyle sıkıştı ya. Ölüm katılığı da öyle oluştu. O yüzden böyle şey.
Damarları Bak boynu sıkıştı.
Bak şey, şu taraftan dokunduğun zaman bak tüm kemikleri şurada sağlam yani şey, kemik kırığı yok da.
Bu şekildeydi. Bu şekilde duruyor. Baksana.
Dediğim gibi oksijensiz kalmış. O yüzden dokulardaki oksijen de gidince şurada rigor mortis oluşmuş bak şu hareketi bozamıyorsun, gördün mü?
Hmm.
Balkonda biz kedi çığlıkları duyduk. Kediler kavga ediyor veya şey sandım. Ben de ikinci katta oturuyorum şu binada. Baktığımda kedinin kafası sıkışmış, oradan ses geldiğini gördüm. O kediler zaten balkonda geziyorlardı şeyde. Ondan sonra ben yöneticiye haber verdim. Yönetici onların anahtarının olmadığını söyledi. Yan komşusuna da gittik. Oradan camlardan ulaşamayacağımız için işte ev sahibinin numarasını bulduk. Ev sahibini ararken aynı zamanda itfaiyeyi de aradık. İtfaiye gelene kadar ev sahibiyle iletişime geçmeye çalıştık. Ondan sonra kapı da kilitliymiş. Kapıyı anahtarla dedik deneyelim, hani şey oldu. İçeri de giremedik kapıdan. Yöneticide de anahtar yokmuş. İtfaiyenin gelmesini bekledik. İtfaiye gelirken de ev sahibiyle iletişime kurduk. Ev sahibi içeri girebilirsiniz, iznim var dedi. İçeri girmemize rağmen kediyi ölü bulduk. Ölüm katılığına ulaşmış. Kalp masajı yaptım yaklaşık on dakika. Dönmedi hayata tekrar. Olay böyle oldu hocam. He, ben tıp öğrencisiyim.
Tıp öğrencisi. E, Bildiklerini de uyguladın herhalde.
He, ismim Selim. Uyguladım hocam. Şeyde kalbi kedilerin soldaymış. Normalde insanlarda kırk beş dakika boyunca yapmamız lazım. Kediler daha küçük olduğu için on beş dakika boyunca denedim ama rigor mortis deniyor. Ölüm katılığı oluştuğu için bu saatten sonra döndürsen de beyin ölümü gerçekleşmiş olur. Maalesef kedi öldü.